Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
İyi günler değerli yarışseverler. yirmi yedi Kasım Perşembe günü İzmir'de start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleriyle birlikteyiz. Bir numaralı Brave Khan yirmi bir Kasım'da Ömer Faruk Özen'le İzmir'de çalıştı. Brave Khan dışta, Brave Century içteki safkan bin iki yüzü bir yirmi nokta altı, bini bir sıfır altı nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. üç numaralı Kara Trace yirmi üç Kasım'da Erhan Ok'la İzmir'de çalıştı. Kara Trace dışta, mister Demirayak içteki safkan bin iki yüzü bir on sekiz nokta beş, bini bir sıfır beş, dört yüz yirmi beş nokta beş oldu. dört numaralı Kızıl Anka yirmi bir Kasım'da Feyzullah Avcı ile İzmir'de çalıştı. altı yüzü kırk nokta üç, dört yüz yirmi altı nokta beş oldu. altı numaralı Queen of the Sun yirmi bir Kasım'da Erdi Gökçe ile İzmir'de yaptığı idmanını altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi beş oldu. yedi numaralı Simirna Power yirmi üç Kasım'da Metin Mert Karabulut'la İzmir'de çalıştı. bini bir sıfır dokuz, dört yüz yirmi altı oldu. bir numaralı Can Velo yirmi üç Kasım'da Tuncay Altunkılıç'la İzmir'de yaptığı idmanını bini bir sıfır üç nokta beş, dört yüz yirmi dört nokta beş oldu. üç numaralı King Akın yirmi üç Kasım'da Alaaddin Küründük'le İzmir'de çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu. beş numaralı Black Shark yirmi üç Kasım'da Mehmet Gönültaş'la İzmir'de yaptığı idmanını bini bir sıfır dört nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. altı numaralı Markor yirmi üç Kasım'da Onur Gökçe ile İzmir'de çalıştı. Markor önde, Zogo Akın arkadaki safkan bin iki yüzü bir yirmi dört, bini bir on, dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu. yedi numaralı Seyit Bey yirmi üç Kasım'da Rahmi Can Polat'la İzmir'de yaptığı idmanını Seyit Bey dışta arkada, Multiverse içte öndeki safkan bini bir sıfır dört, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu.
bir numaralı Alfa Orenda yirmi iki Kasım'da Gökhan İrem Bodur'la İzmir'de çalıştı. bin iki yüzü bir on dokuz nokta yedi, bini bir sıfır beş nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. iki numaralı Brave Century yirmi bir Kasım'da Tayfun Vatansever'le İzmir'de çalıştı. Brave Century içte, Brave Khan dıştaki safkan bin iki yüzü bir yirmi nokta altı, bini bir sıfır altı nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. üç numaralı Curlin Drakaris yirmi üç Kasım'da Necati Darçın'la İzmir'de yaptı idmanını. Curlin Drakaris içte, Nurbadem dıştaki safkan sekiz yüz elli nokta beş, dört yüz yirmi beş oldu. beş numaralı Colostrum yirmi üç Kasım'da Feyzullah Avcı ile İzmir'de yaptığı idmanını. Colostrum içte, Siverek Ateşi dıştaki safkan bini bir sıfır beş nokta iki, dört yüz yirmi altı oldu. altı numaralı New Artist yirmi bir Kasım'da Rahmi Can Polat'ta İzmir'de çalıştı. New Artist içte, Secret Line dıştaki safkan bini bir sıfır dört nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta beş oldu. yedi numaralı Olayın Aslı yirmi Kasım'da Mertcan Akın'la İzmir'de çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Rise Reason yirmi beş Kasım'da Selçuk Ay Yıldız'la İzmir'de çalıştı, Kenter yaptı. bir numaralı Başparmak yirmi beş Kasım'da Ömer Faruk Özen'le İzmir'de yaptığı idmanını sekiz yüz elli sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu. iki numaralı Çağdaş Alaçat yirmi beş Kasım'da Harun Gürgen'le İzmir'de çalıştı. altı yüz kırk bir nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. üç numaralı Varlık Efesi yirmi üç Kasım'da Tuncay Altunkılıç'la İzmir'de yaptığı idmanını sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi yedi nokta beş oldu. altı numaralı Dayanıklı Tay yirmi üç Kasım'da Mert Uyar'la İzmir'de çalıştı. Dayanıklı Tay dışta, karizmatik içteki safkan bin iki yüzü bir yirmi beş nokta üç, bini bir on nokta beş, dört yüz yirmi yedi nokta dört oldu. yedi numaralı Tabip yirmi beş Kasım'da Murat Durmuş'la İzmir'de iç pistte çalıştı, kenter yaptı.
bir numaralı Del Carmen yirmi üç Kasım'da Tuncay Altunkılıç'la İzmir'de iç piste yaptığı idmanını sekiz yüz elli üç nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta beş oldu. iki numaralı Mancunian Bedi yirmi üç Kasım'da Gökhan Erduman'la İzmir'de çalıştı. bini bir sıfır beş nokta beş, dört yüz yirmi altı oldu. üç numaralı Nazgar yirmi beş Kasım'da Mürsel Kayış'la İzmir'de yaptığı idmanını altı yüz otuz dokuz nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. dört numaralı Dubai Express yirmi altı Kasım'da Hüseyin Akyol'la İzmir'de çalıştı, Kenter yaptı. beş numaralı Bocce yirmi üç Kasım'da Murat Durmuş'la İzmir'de çalıştı, sekiz yüz elli, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. altı numaralı Volpi yirmi altı Kasım'da Sinan Akşın'la İzmir'de çalıştı, dört yüz sprintini yirmi dört nokta iki yaptı. yedi numaralı King Selay yirmi üç Kasım'da Seyhan Demir'le İzmir'de yaptığı idmanını King Selay önde dışta, Mufasa önde içte, Göktuğ Maysan dışta arkadaki safkan bin iki yüzü bir on yedi nokta iki, bini bir sıfır üç, dört yüz yirmi beş nokta üç olduğu yedi numaralı King Selay'ın. bir numaralı Anadolu Muhafızı yirmi üç Kasım'da Erhan Ok'la İzmir'de çalıştı, bini bir on nokta beş, dört yüz yirmi sekiz oldu. iki numaralı Baba Cengiz yirmi üç Kasım'da Oktay Kızıldaş'la İzmir'de yaptığı idmanını bini bir on bir nokta altı, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. üç numaralı Mert Rüzgar yirmi bir Kasım'da Oğuz Altınöz'le İzmir'de çalıştı, altı yüz kırk iki nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu. dört numaralı Afişe yirmi iki Kasım'da Cuma Akkılıç'la İzmir'de çalıştı, bini bir on iki nokta iki, dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu. beş numaralı Can Feza yirmi Kasım'da Hüseyin Topsakal'la İzmir'de yaptığı idmanını sekiz yüz elli dokuz nokta beş, dört yüz otuz nokta beş oldu.
yedi numaralı Datça yirmi altı Kasım'da Uğur İrtiş'le İzmir'de çalıştı. iki yüz sprintini on dört nokta beş yaptı. sekiz numaralı Arslan gibi yirmi üç Kasım'da Gökhan İrem Bodur'la İzmir'de çalıştı. bini bir on bir nokta üç, dört yüz otuz nokta üç oldu. bir numaralı Türkan Hanım yirmi altı Kasım'da Sinan Akşın'la İzmir'de çalıştı. dört yüz sprintini yirmi dokuz nokta sekiz yaptı. iki numaralı Samsat yirmi beş Kasım'da Mertcan Akın'la İzmir'de yaptığı idmanını altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta beş oldu. üç numaralı Ahu Ata yirmi altı Kasım'da Uğur İrtiş'le İzmir'de çalıştı, Kenter yaptı. dört numaralı Derya Adil yirmi beş Kasım'da Feyzullah Avcı ile İzmir'de çalıştı, dört yüz sprintini yirmi yedi nokta sekiz yaptı. altı numaralı Rüzgar Tepesi yirmi üç Kasım'da Tolga Yılmaz'la İzmir'de çalıştı, sekiz yüz elli sekiz nokta üç, dört yüz yirmi dokuz nokta üç oldu. yedi numaralı Arlin Han yirmi üç Kasım'da Cuma Akkılıç'la İzmir'de yaptığı idmanını bin iki yüzü bir yirmi sekiz nokta iki, bini bir on üç nokta üç, dört yüz yirmi dokuz nokta yedi oldu. sekiz numaralı Orçun'un Kızı yirmi Kasım'da Metin Mert Karabulut'la İzmir'de çalıştı, dört yüz sprintini yirmi dokuz nokta iki yaptı. on numaralı Güzel İzmir yirmi üç Kasım'da Güven Özdil'le İzmir'de çalıştı. Güzel İzmir dışta, baş suvari içteki safkan sekiz yüz elli altı nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu. on bir numaralı Topuklu F M yirmi üç Kasım'da Semih Rençber'le İzmir'de yaptığı idmanını bini bir on iki nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta beş oldu. on iki numaralı Özlütay yirmi beş Kasım'da Berkay Bülbül'le İzmir'de yaptığı idmanını altı yüz kırk iki nokta beş, dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu.
yirmi yedi Kasım Perşembe günü İzmir'de start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Hoşça kalın.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.